Merhabalar, sağlıklı günler. Ticari emlak danışmanınız Remax Haşmet Çelik'ten hepinize bol kazançlı, sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Personeliniz, aileniz, akrabalarınız Covid virüsünden uzakta, sıfır stresli, maksimum motivasyonlu bir yaşam sürerler. Umarım, temenni ederim. Tuzla Orhanlı'da bulunan portföyüm kiralık, ticari, depolama ve fabrika binasıdır. altı yüz elli metrekare arsa üzerinde kuruludur. Önünde on araçlık otopark bulunmaktadır. Tuzla Orhanlı'da Aktepe Sanayi'de Fidan Sanayi Sitesi yanındadır. E, portföyümü görmeniz için sizleri yer görmeye davet ediyorum. Şimdiden hepinize iki bin bir, iki bin yirmi bir yılında sağlık, huzur ve mutluluklar diliyorum. Hoşça kalın. Sevgiler, saygılar.